Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen iki bin yirmi altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Bağlama Töreni'ne katıldı. Yılmaz, iki bin yirmi altı yılı bütçesi hazırlıklarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği vizyon talimatları doğrultusunda tüm bakanlıklar, bağlı ve ilgili kamu kurum ve kuruluşların katkılarıyla tamamlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmaya hazır hale geldiğini dile getirdi.
Bugün iki bin yirmi altı yılı Bütçe Kanunu teklifimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisimize sunacağız. Bu vesileyle bütçemizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. on ikinci Kalkınma Planı'nda ortaya konan vizyon doğrultusunda hazırlanan orta vadeli program, makroekonomik ve finansal istikrarı güçlendirmeyi, mali disiplini kararlılıkla sürdürmeyi ve enflasyonu kalıcı olarak tek haneye indirerek fiyat istikrarını sağlamayı öngörmektedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği vizyon ve ta- talimatları doğrultusunda tüm bakanlıklarımız, bağlı ve ilgili kamu kurum ve kuruluşlarımızın katkılarıyla tamamlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisimize sunulmaya hazır hale getirilmiştir. yirmi birinci yüzyılı Türkiye yüzyılı yapma hedefimize ilişkin çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Güçlü ve müreffeh Türkiye vizyonumuzla, insan odaklı bir anlayışla milletimizin ihtiyaçlarını karşılama kapasitemizi sürekli arttırıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde özellikle ulaştırma, enerji, sağlık ve dijitalleşme alanlarında yaptığımız yatırımlarla son yirmi üç yılda ülkemizin fiziki altyapısında büyük ilerlemeler sağladık. Bugünün önceliği ise kamu altyapı yatırımlarını daha etkin hale getirmek ve özel sektör yatırımlarını destekleyecek şekilde üretim ve ticaret altyapısını güçlendirmektir. iki bin yirmi altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifimiz, kaynak verimliliğini arttıran ve çevresel sürdürülebilirliği önceleyen, yeşil ve dijital dönüşüm politikaları ile üretim süreçlerinde verimliliği ve rekabetçiliği bütüncül olarak arttırmayı amaçlayan bir bütçedir. Toplumun tüm kesimlerinin ihtiyaçları ve talepleri gözetilerek hazırlanmış, her kaleminde ülkemizin ve milletimizin gereksinimleri düşünülmüştür. Depremden etkilenen bölgelerde yeniden yapılanma ve afetlere dirençli şehirler oluşturma bu bütçede de önceliğimiz olmaya devam edecektir. Maliye politikasını kamu harcamalarında etkinliği ve verimliliği arttırıcı, kamu gelirleri tarafında ise kayıt dışılığı azaltıcı tedbirleri hayata geçirerek bütçe disiplininden ödün vermeksizin uyguluyoruz.
Türkiye bu çok boyutlu tehdit ve belirsizlik ortamına rağmen Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kararlı politika duruşu, güçlü ekonomik temelleri ve uygulama disipliniyle uluslararası arenadaki konumunu güçlendirmiştir. Asrın en büyük felaketlerinden birini yaşadık. Son üç yılda merkezi yönetim bütçemizden iki bin yirmi beş yılı fiyatlarıyla doksan milyar dolar tutarındaki önemli bir kaynağı depremin yaralarını sarmak üzere tahsis ettik. Buna rağmen uygulamaya koyduğumuz program sayesinde yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve büyüme göstergelerinde olumlu sonuçlar aldık ve on altı yıldır kesintisiz büyüdük. Programın kararlılıkla uygulanması, Türkiye'nin sürdürülebilir ve kapsayıcı büyüme hedefleri doğrultusunda emin adımlarla ilerlediğinin en somut göstergesidir. Küresel ölçekte enflasyonla mücadele kapsamında uygulanan sıkı politikaların dış talebi zayıflattığı, ülkemizde dezenflasyon politikalarının uygulandığı bir konjonktürde ekonomimiz iki bin yirmi dört yılında yüzde üç virgül üç oranında büyüme sağladı. iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında da ekonomimizin yine yüzde üç virgül üç büyümesini öngörüyoruz. iki bin yirmi altı yılında da büyüme kompozisyonunda dengelenen yapının korunmasını hedefliyoruz. Küresel ölçekte süren belirsizlikler ve ılımlı küresel büyüme görünümünün etkisiyle Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi altı yılında yüzde üç virgül sekiz oranında büyümesi beklenmektedir. iki bin yirmi dört yılında istihdamımız yaklaşık dokuz yüz seksen sekiz bin kişi artarken istihdam oranı bir nokta iki puan yükselmiştir. Bu dönemde tüm sektörlerde istihdam artarken en çok istihdam artışı hizmet sektöründe görülmüştür. iki bin yirmi beş yılında istihdamın görece yatay seyretmesi öngörülmekte, iş gücüne katılma oranı ise yüzde elli üç virgül yedi olarak beklenmektedir. Bu çerçevede işsizlik oranının yüzde sekiz virgül yediden yüzde sekiz virgül beşe düşeceği tahmin edilmektedir. iki bin yirmi altı yılında öngörülen büyüme oranı çerçevesine, çerçevesinde iş gücüne katılım oranı yüzde elli dört virgül dörde yükselirken istihdamın bir önceki yıla göre yedi yüz otuz bin kişi artmasıyla işsizlik oranının yüzde sekiz virgül dörde gerilemesi beklenmektedir.
Küresel ticaret iki bin yirmi beş yılında tarifelerden ve artan belirsizliklerden kaynaklı kırılganlıklar içermesine rağmen ihracatımız Ocak-Eylül döneminde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört virgül bir oranında artış kaydetmiş ve yıllıklandırılmış olarak iki yüz altmış dokuz virgül yedi milyar dolar ile rekor seviyelere yükselmiştir. iki bin yirmi beş yılı genelinde iki yüz yetmiş üç virgül sekiz milyar dolar ile bir önceki yılın üzerinde bir ihracat performansına ulaşmayı, iki bin yirmi altı yılı içinde ihracatta kesintisiz artışı sürdürerek iki yüz seksen iki milyar dolar tutarındaki ihracat hedefimizi yakalamayı öngörüyoruz. Bu doğrultuda tüm imkan ve gayretimizle ihracatçılarımıza destek vermeyi sürdürüyor. İhracatta ticaret diplomasisi, ürün ve pazar çeşitliliğinin arttırılması, markalaşma, yeşil ve dijital dönüşüm ile finansman desteklerini önceliklendiriyoruz. Turizm sektöründe ülkemizin yüksek potansiyelinin her geçen yıl daha da etkinleştirilmesiyle iki bin yirmi beş yılı sonunda turizm gelirlerimizin altmış dört milyar dolara ulaşmasını, iki bin yirmi altı yılında ise altmış sekiz milyar dolarla yeni bir rekor seviyesine yükselmesini öngörmekteyiz. Dezenflasyon süreci kapsamında uygulanan politikaların da katkısıyla ithalatta ılımlı eğilim devam etmektedir. Cari işlemler dengesinde kaydedilen iyileşme dış finansman ihtiyacını azaltmaktadır. Küresel ölçekte enflasyonun düşüş eğilimi hız kesmiş, hizmet fiyatlarındaki katılık çekirdek göstergelerdeki iyileşmeyi sınırlandırmaya devam etmiştir. Bu görünüm dünya genelinde enflasyonist risklerin yukarı yönlü seyrini sürdürmesine neden olmuş. Ayrıca son dönemdeki jeopolitik gerilimler, tedarik zincirlerindeki kırılganlıklar ve ticaret politikası belirsizlikleri birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülkede para politikası normalleşme sürecini geciktirmiştir. Buna karşın ülkemiz iki bin yirmi dört yılı Haziran ayından itibaren başladığı dezenflasyon sürecini güçlü ve kararlı şekilde sürdürmektedir. iki bin yirmi beş yılı Eylül ayındaki geçici aylık yükselişte belirleyici olan dönemsel etkilerin azalmasını ve enflasyonun ana eğiliminde dezenflasyonun sürmesini bekliyoruz. Para ve maliye politikaları ile yapısal dönüşümleri içeren bütüncül programımız çerçevesinde dezenflasyon sürecini kararlılıkla sürdüreceğiz. Aynı zamanda uygulamakta olduğumuz arz yönlü tedbirlerin de etkisiyle iki bin yirmi altı yılı sonunda tüketici fiyat artışının yüzde on altı oranında gerçekleşmesini beklemekteyiz.
Para politikasında korunan sıkı duruş, maliye politikasının tutarlı ve disiplinden taviz vermeyen çerçevesiyle öngörülebilir politika adımlarımızın sağladığı güven ortamı sayesinde enflasyonla mücadelemiz kararlılıkla devam edecek, fiyat istikrarı sağlanarak tek haneli enflasyon oranlarına kalıcı biçimde ulaşmak temel hedefimiz olmaya devam edecektir. Bu dönemde toplam talep koşullarındaki dengelenmenin enflasyondaki düşüş sürecine katkı verdiği desteğin korunması sağlanacak, arz yönlü politikalarla üretim kapasitesi güçlendirilecek, yatırım ortamı iyileştirilerek verimlilik artışı teşvik edilecektir. Böylelikle büyüme kompozisyonu dengeli bir yapıda devam ederken dezenflasyonla uyumlu, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir ekonomik büyüme patikasında ilerlememiz sağlanacaktır.